Hadi bakalım, bismillah, hayırlı olsun. Ha, paraf da atacağız değil mi?
Paraf da alalım hocam birinci sayfaya.
Bir sayfa değil mi?
Evet,
Ramazan Bey, siz ikisini de imzalayın.
Hakan Bey yani uzun yıllardır tanıyorum hocam gerçekten. Hani Bursa'ya ve Bursa şehrinin değerlerine çok sahip çıkan bir insan kendisi gerçekten. Hani o yüzden hep benim için değeri ayrı olmuştur.
Evet. Ben de.
Ben de Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi Bursa şehrinin üniversitesi olduğumuz için devlet diyor ki ya Bursa işte gayri safi milli hasıladan şu kadar alıyor. Sanayi şehri, ticaret şehri. Dolayısıyla Bursa bu işi yapar. Onun için bize yeterince Anadolu'daki üniversiteler kadar bütçe ayrılmıyor. Yahut da son yıllarda enflasyonun ciddi anlamda üzerinde yapılmasına rağmen geçmiş yılları telafi etmek maalesef mümkün olmuyor. Böyle eksikliklerimizi sağ olsun hayırseverler aracılığıyla gidermeye çalışıyoruz. Siz de bu talebe kayıtsız kalmadınız. Üniversiteye bir tuğlada bir taşta siz koymuş oldunuz. Onun için üniversitem adına ben çok teşekkür ediyorum. Yani Bursa hakikaten belki Bursaspor'a sahip çıkamadı ama yani üniversiteye hamdolsun tanıdıkça, tanıttıkça sahip çıkmaya gayret ediyor. Katkı sunan herkesten Allah razı olsun diyoruz. Allah kazancınızı bol etsin.
Amin.
Amin hocam, sağ olun.
Kazancınızı bol etsin. Daha nice böyle hayırlara, iyilere, iyiliklere, güzelliklere imza atmak sizlere nasip olsun temennisinde bulunuyorum.
İnşallah hocam.
Evet.
Ya bizim için de hocam eğitim çok önemli. Şimdi ben işçi emeklisi babanın ev hanım bir annenin çocuğu olarak üniversite okudum Ankara'da. Eğitim hayatının sıkıntılarını, zorluklarını birebir yaşayan bir insanım.
Yaşadınız. Evet.
Dolayısıyla da elimizden geldiğince kendi işte iş ortamımız içerisinde öğrencilere burs vermeye falan da mümkün olunca gayret gösteriyoruz.
Çok iyi.
Ve eğitimle ilgili olarak bir sıkıntılara da elimizden geldiğince, gücümüz kanatımızca mümkün olduğunca destek vermeye çalışıyoruz. Yani ben şu an çok mutluyum hocam.
Çok sağ olun.